Sevgili izleyicilerimiz, Sivri Köyü'ndeyiz. Sivri Köyü'nde yine bir gurbetçi abimiz var.
Hidayet Doğan.
Hidayet abi, kendini şöyle bir tanıt bakayım.
Vallahi ben Göbeleli'nin Durağan oğlu Hidayet. Ee, bizim sülaleye Göbeleli sülalesi derler. Ee, bu köyde doğduk, bu köyde büyüdük. yirmi üç yaşında köyden çıktım. Ee, bir yıl Ankara'da ikamet ettim. Bir yıldan sonra Hollanda'ya geçtik. Kısmet oraymış, ekmek kapısı dediler. Ekmeğimizin peşinde otuz beş senedir de emek verdik o memlekete. Ee, onlardan da Allah razı olsun. Bütün insanlardan, bütün Allah'a seven herkesten Allah bin kere razı olsun. Ee, yaşam şartları çok güzel. Ne kadar, her ne kadar deseler ki gavur memleketi, ben şahsi olarak öyle görmüyorum. Bütün insanlar Allah'ın kuludur. Herkese saygımız sonsuzdur. Bütün canları öpüyoruz. Herkese selam olsun. Başta kardeşlerim, çocuklarım, torunlarım, köylülerim, herkese sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Herkesi doya doya öpüyoruz. İnşallah devamlı böyle çekimler devam eder. Çoluğumuz çocuğumuz sağlıklı bir şekilde izler. Onlara da bir hatıra olarak kalır. Ben babamı izledim YouTube'dan. Çok sevindim. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
O da bir senin için bir anı kaldı.
Ha, sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için de çok sağ olun. Köyümüz böyle. Ee, iyi komşularımız var. Çok şükür, çok şükür. Çevre köy komşularımız da aynı. Belli burası bir aşiret köyü. Ee, şimdi bazı insanlar der ki, e, bilmiyorum başka yöreleri bilmek. Bizim buralarda öyle bir şey yaşanmadı, yaşanmaz da. Çok güzel çevre köy komşularımız var. Sağ, sağ, sağ tarafımızda Alışar köyü var. Bütün komşular şimdi herkes tanır beni. Vardığım zaman saygıyla, sevgiyle karşılarlar. Çavuş köyümüz var. O da da öyle. Burada aşağı tarafta Abucak köyü var. Hani çevre köyleri hepsini sayabilirim. Selimli'den, Kerpiçik'ten, ne bileyim artık Büyükören'den, Dedik Hasan'dan.
Herkes kardeşçe yaşıyor.
Gerçekten ben bugüne kadar hiç kimseden incimedik. Ee, babamı da herkes tanır bu çevrede. Hayvancılıkla uğraşırdı. Diyeceklerimiz bu kadar. Herkese sağlık, huzur, mutluluk, saygı çerçevesinde mutlu günler dilerim. İnşallah Allah Cenab-ı Allah tekrar tekrarını nasip eyler.
Amin kardeşim.
Ne diyeyim? E,
Peki bundan sonra ne olacak? Bu yaşa kadar gurbette, gurbetin kahrını çektin mi diyelim?
valla şu anda
Ora daha mı rahat, burası daha mı?
onlar bizim kahrımızı çekti. O kadar da o, o kadar da abartmaya gerek yok.
Öyle mi diyorsun?
Burada olsak ne, ne yapıyorduk? Ha, burada da e, de ki buradaki insanlar aç mı susuz mu? Hayır değil ama bizler daha biraz daha iyi şartlarda yaşadık. İnşallah ülkemizdeki insanlar da o şartlarda yaşar. Temennimiz öyle olması lazım. Ee, öyle dileklerle, aa, biz çalışmıyoruz mu? Sabah beşte kalkıyoruz, akşam sekizde dokuzda evimize geliyoruz ama e, geldiğin zaman bir huzur olduğu zaman o e, akşama kadar atmış olduğun yorgunluk seni daha ferahlatıyor. Ee, ne bileyim artık oturuyorsun evinde çoluğunla çocuğunla, çoluğun çocuğun geliyor, onların dersleriyle, dersleriyle ilgileniyorsun. Ama bizim ülkemizde çocuklarımızla fazla şeyimiz olmuyor. Ee, ne bileyim artık e, ilgilenemiyor, ilgilenilmiyor. Ne bileyim eskiden bir de e, saygı diye bir şey vardı da aslında saygı değil, önce sevgi olması lazım. Çocuklarımız okuldan geldiği zaman bir babanın annenin yanına gelemiyordu. Dedem görür, ebem görür. Ne bileyim artık büyüklerimiz bir şey değer diye.
Çocuklarımızı alıp sevemiyorduk.
Çocuklarımızı sevemiyorduk.
Tabii büyüklerin yanında.
E, büyüklerimizin yanında.
Saygı sevgi var.
Ama öyle değil. Aslında hiç öyle değil.
Öyle değil.
E, çocuk ne kadar sevgiyle yetişirse çevresine de o kadar ileride saygılı oluyor.
Se o ayrı.
Bu bir gerçek. Hani e, diyeceklerim bu kadar. Herkese saygılar.
Ee, peki biraz daha şeyden bahsedelim. Ee, izine geliyorsun da temelli gelme gibi bir şey var mı? Öyle bir plan var mı?
Ya
Belirli bir yaşa geldikten sonra ben artık köyde yaşamak istiyorum diye öyle bir plan var mı? Yoksa altı ay burada, altı ay orada öyle bir düşünce
ya planlarımız mut
Bahçemizin yarısı orada, yarısı
var mı?
<laughs> planlarımız mutlaka var ama e, şöyle de bir şey var.
burada.
E, köyünü de özlüyorsun.
Ya.
E, gelmek istiyorsun, canın çıkıyor, hani can atıyorsun bir yerde de. E, orada torunlar var, çocuklar var. E, ne bileyim buranın ayrı bir özlemi var. E, iki, e, biz de şey derler, iki arada bir derede kalıyoruz.
Evet. Bu arada kaç çocuk, kaç torun var?
Türk. E, üç tane çocuğum var. İki kızım, bir oğlum var.
Evet, Allah bağışlasın.
E, beş tane torunum var. Bir kişi gittik, şu anda on iki on üç kişi olduk. E, çevrem e, orada genellikle biraz daha kalabalık. Kız kardeşim var, oğlan kardeşim var. Oğlan kardeşim var Fransa'da, kız kardeşim var Hollanda'da, oğlan kardeşim var Hollanda'da, kız kardeşim var Avusturya'da. Yani e, herkes, hepimiz gurbetçiyiz, emekçiyiz daha doğrusu.
Evet, peki köyden gittiğin zaman köyde kimleri bırakıyorsun geride?
Annesi babası.
Geri, geride e, ablam var, e, kardeşim var Ankara'da.
Anasını bırakıyor, bacısını bırakıyor.
E, ne bileyim artık e, ablam var, işte annem kalıyor.
Büyük olarak anamız var.
Öbür, öbür kız kardeşim var Ankara'da.
E, biz
Sen giderken anan ağlıyor mu arkandan?
e, biz de alıyoruz ister istemez şimdi
Değil mi?
Ağlamaz olur mu?
sade, sade e, hani şimdi
Bir o gurbetten çıkıp da bu tarafa gelen sevinç var. Bir de buradan çıkıp da o tarafa giderken o yaşadığın
Oo.
ya
O, o
üzüntü.
e, şimdi kur,
oluyor, oluyor.
Sanki buradan çıkınca sırtından kaynar sular dökülmüş gibi oluyor değil mi?
Onu hiç
ya
Böyle.
sorma giderken.
ya buradan e,
Gelince seviniyor.
Ya.
e, ne derler şimdi e, Yozgat il sınırı yazdığı zaman
Şurayı on aldın mı?
Evet.
e, biz kendimiz Yozgatlıyız abi bu arada.
Tabii.
E, Yozgat il sınırı yazdığı zaman insan bir e, ayrı bir değişik e, duyguya kapılıyor. E, yerine göre uykusuz geliyoruz. üç bin beş yüz dört bin kilometre yol gelmişsin. Birer ikişer saat uyuyorsun. Ondan sonra tekrar direksiyonun başına geçiyorsun. Yozgat il sınırına girdikten sonra o uyku da kayboluyor. E, ne bileyim artık e, o ayrı bir heyecan geliyor.
Ayrı bir heyecan geliyor insanın üzerine.
Ya.
Hani e, ben e, bugün e, ilk defa geldim şeye. Biraz duygulandık tabii de. Ben hayatta yani kapımın önüne gelmedim arabayla. Babamı ziyaret etmeden yukarı çıkmazdım.
Babamın yerine sen kaldın kardeşim. Hiç üzülme. Ne yapar? Emir büyük yerde. Allah'ın emrinden kaçılmaz.
otuz senedir, otuz senedir bir defa kendi evimize geldik.
Bu zam, bu süre içerisinde e, Allah e, kanı kanı rahmet eylesin. Belki hiç kimse e, e, ismini telaffuz etmemiştir. E, babam kadar saydığım bir insanı daha kaybettim.
Hiç kapısını açıp da buraya girmezlerdi.
E, Mustafa Mustafa Duyar, e, namıyla ünlü Küt Mustafa derlerdi.
Kimdi o kimdi? Mustafa Duyar. Evet.
Hakkını helal etsin. Bizden yana da helal olsun. Çok emekleri var.
Allah rahmet eylesin.
Ya
Mekanı cennet.
Mekanı cennet olsun.
yapacak bir şey yok.
Hepimizin bir gün gideceği yer orası.
Tabii.
Evet. Çok büyüklerimizi kaybettik.
Çok işimizi, işimizi yaptı. Allah
Ya şimdi bazen
Hep dua
razı olsun.
e, oturduğumuz zaman e, e, şöyle bir şey söylüyorlar.
kılacaklar.
Diyorlar ki e, köyde büyük kalmadı. Ya köyde büyük e, mezardan kimseyi geri getirmeyeceğiz. Bizler birbirlerimizi incitmediğimiz sürece büyük biziz.
Tabii.
E, hani e, oradakileri de huzur içerisinde yatmasını istiyorsak insan olarak biz de
Kardeşçe yaşayacak.
Kardeşçe yaşayacağız.
kardeşçe burada yaşamak zorundayız. Zorunda olmadığın zaman burada otur, huzurun olmaz. Ee, şurada ne bileyim artık e, gelmişsiniz sağ olun. E, e, mu, aynı zamanda muhtarımız da burada.
Allah razı olsun.
Komşumuz Hayatı da burada.
Hayatı da burada.
Onlara da teşekkür ediyorum buraya kadar gelip zahmet ettikleri için.
Sağ ol canım, Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Sen de sponsor olduğun için.
Tabii.
Ya.
Hani
Ee, sağ ol, var ol. Yani her zaman varlıklı insanlar, yüreği iyi, güzel insanlar her zaman yanındayız yani. Onlar da bizim yanımızda.
ben ben
Allah
Sağ olsunlar.
Biz
razı olsun
ben köyüm
de öyle.
sizden de. Hoş
ben köyüm köyümde
Allah razı olsun yavrum.
gelmişsiniz.
Bin kere razı olsun.
köyümde köyümde yetişen, büyüyen herkese saygıyla, sevgiyle hepsini selamlıyorum.
Peki yurt dışındaki gurbette yaşayanlara söylemek istediğin bir şey var mı? Ya da köy sakinlerine?
Valla e, köy sakinleri olsun, gurbetçi arkadaşlar olsun, kim olursa olsun. Ya bir günde olsa e, gelip atalarını ziyaret etmelerini, bir Fatiha duasını okuyup gitmelerini e, isterim, gerçekten isterim. Hani e, köyün içine uğramalarına da gerek yok. Hangi ülkeden olursan ol, hangi şeyden, bir mezarlıktan geçiyorsun, selam vermeden, duasını etmeden geçemiyorsun. E, burada bizlerin ataları yatıyor. Onların da gelmesi gerekiyor, şart. E, ne bileyim artık en azından bir gelip şöyle bir e, hizmeti görsünler. Bak bizim köyümüzde e, üç beş tane e, gerçekten değerli iş adamları falan var. Güzel e, güzel hizmetler yapıyor.
Hizmetler yap.
E, köyümüzde yaşayan insanların içinde elinden gelmese de e, başta hayat olmak üzere İmmet var, işte birkaç kişi var. E, gidiyorlar komşuların herhangi bir e, ihtiyaçları oldu muydu, su patladı, ne bileyim artık şu oldu bu oldu.
Allah razı olsun.
Koşturuyorlar, Allah bin kere hepsinden razı olsun.
Sağ ol, sizden de razı olsun.
Tabii.
Aynı zamanda aynı zamanda üç beş senedir tanıdığımız e, bir imamımız var.
Elimizden gelen neyse yapacağız yani.
Ondan da Allah bin kere razı olsun. Yaşları tek tek dolanıyor. E, bir ihtiyacınız var mı? E, alışveriş falan bir yere giderken geliyor. Özellikle anneme, e, ben kendisine telefon ediyorum, arada sırada soruyorum. E, özellikle anneme geliyor, soruyor. E, biz de mutlu oluyoruz. Böyle insanlara ihtiyaç var köy yerlerinde.
Bir de hizmet olarak da muhtarımız da şimdi Allah var. Yani o da çok şeyde
Tabii ki, tabii ki.
Yok gerçekten bu, bu köyde tek ağaç dahi diken, e, ne bileyim artık e, doğaya önem veren, insanlığa önem veren herkesin, yani e, benle, benle konuşmasa da, ben herkesinle konuşuyorum çok şükür de.
hizmetten yani
E, benle konuşmasa da e, ben saygıyla önünde eğilir, saygı gösteririm. Çünkü doğa bizim için çok önemli.
Tabii tabii.
Yani bizler e, bizler çoluk, çoluklarımıza, çocuklarımıza büyük büyük şeyler bırakmak istiyorsak insanlığı bırakalım yeter.
Nazire bir de Nazire konuş. Sen de selam söyle. Çocuklarına selam söyle, sen de bir şeyler de.
Başka doğayı bırakalım, güzel olsun. Bak ben geldim geleli aynı şeylerle uğraşıyorum. Diyorum ki ya hani bir canlı gelsin bir ağaca konsun, bir meyvesini yesin. Bir canlı gitsin bir çeşmeye konsun, suyunu içsin.
Su içsin.
Hani bizler bunlardan e, ne bileyim artık e, Cenab-ı Allah'ın yarattığı şeyler. Bunlar e, tabii ki insanlara gurur verici şeyler olması lazım. E, zarar vermeyelim birbirlerimize, köy komşuları olarak, çevre
Tabii.
İnsanca yaşamak, insana değer vermek.
komşuları olarak insanca yaşamak. Bir de e, YouTube izleyen bütün arkadaşlardan bir istirhamım var.
İnsana değer ver.
Mümkün olduğu kadar hepiniz de trafik kurallarına uyun. Gerçekten bir canlıya kıymak kadar ağır, acı hiçbir şey yok.
Doğru.
Ya. Doğru.
Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün yine Sivri Köyü'ndeyiz. Sivri Köyü'nün yeni tanıtım çekimi için Sivri Köyü'nden bir baba yiğit arıyoruz. Baba yiğit kimdi? Bir tanıtımda ben yaptırayım. Köyümün tanıtımına ben de katkı sağlayayım diyen bir sponsor arıyoruz Sivri Köyü'nden. Buradan Ankara'ya ve Türkiye'nin bütün illerine, dünyanın farklı ülkelerine, Sivri Köyü'nden yaşayan tüm gurbetçilerimize sesleniyoruz. Sivri Köyü'nden bir baba yiğit arıyoruz. Bir tanıtımda ben yaptırayım diyen bir baba yiğit. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak, WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilir. Köyünüzün yeni tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Sivri Köyü'nden yok mu bir baba yiğit?
Gayri o köylerden göçüp geldik de dağını, taşını bir başka özledim kardeş. Baba ocağını viran ettik de adam gibi bir gün görmedik kardeş. Görmedik kardeş.